Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir motif çalışması yapacağız. Bunun için iki buçuk milim bir tığım, şöyle orta kalınlıkta herhangi bir ipim var arkadaşlar. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek motifimin yapımına başlıyorum. İlk başladığım yere girip şöyle iyice sıkılıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tepeye bir aldım. Yuvama girdim. İkili trabzan yaptım. Tekrar aynı yuvaya girdim. İkili trabzan yaptım. iki zincir çektim arada. Aynı yuvaya tekrar girdim. İkili trabzan yaptım. Tekrar bu tarafa üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, pardon, üç zincir çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Arkasını çeviriyorum. Dibine değil bir önüne batarak ikili trabzan yaptım. Tekrar trabzan tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Zincirli yuvama girip iki tane ikili trabzan da bunun içerisine yapıyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanım. Arada ikili iki tane zincirim. Tekrar aynı yuvaya. Bu yana da şimdi üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Tepeye bir aldım. Köşeye battım hemen. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şöyle çevirdim. Yuvama iki tane ikili trabzan yaptım. Zincirimle bir, iki, üç tane olmuş oldu. iki zincirim var tekrar. Yuvamın içerisine atladım en ortadaki yuvaya. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Bu yana iki tane ikili trabzan. Bakın burada bir, iki, üç, burada bir, iki tane var. Tepeye aldım. Devam ediyorum. Trabzan tepelerinin hepsine bata bata bu yanı dolduruyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç. Dibine değil bir önüne batarak devam ediyorum. iki zincirim var. Tekrar bakın buraya bir, iki tane yaptım. Bu tarafa iki, üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. Arada iki zincirim var. bir, iki, üç. iki zincir. Köşedeki zincirime batıp ikili trabzan yaptım. Bakın modelim, motifim oluşmaya başladı. bir, iki, üç zincirim var. Çevirdim. Hemen buraya iki tane trabzan yaptım. iki zincir atladım tekrar yuvama. iki zincirim var. Bakın buraya bir, iki, üç, buraya bir, iki, sonra buraya kadar trabzanla geleceğim. Bunu bu şekilde dilediğiniz büyüklükte büyütebilirsiniz arkadaşlar. Sınırsız. İstediğiniz kadar geniş yapabilirsiniz. Motif olarak da çalışabilirsiniz. Bütün parça halinde de çalışabilirsiniz.
Bakın şöyle tuttuğumuz zaman görüyor musunuz? Motif kare bir motif olmuş oluyor. Bunu bu şekilde dilediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar devam ettirin. Ben biraz daha büyütüp geleceğim. Evet, bakın ben biraz büyüttüm. Sonu birlikte yapalım diye bekledim. Ben sekiz sıradan yaptım arkadaşlar. Sizler bunu sonsuz büyütebilirsiniz. Bu şekilde kocaman motifler elde edebilirsiniz ortadan başlayarak. Sona yaklaştım. Bir, iki zincir çekerek tamamlıyorum artık motifimi. Dediğim gibi dilediğiniz büyüklükte bu motifi çalışabilirsiniz. Bakın hiç buradan başlanmış. Bakın ben daha önce başka bir motifte yapmıştım. Bu da böyle. Dilerseniz bunları şöyle yan yana ekleyebilirsiniz ya da şu şekilde de ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde motifinizi yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Çok güzel bir motif. Çok da kolay. Her yerde kullanabileceğiniz sonsuz bir motif. Dilediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar örebilirsiniz. Güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.